Şimdi Almanya'nın Duisburg kentinde düzenlenen Karadenizlilerin gecesindeyiz. Almanya'nın çeşitli kentlerinden kalkıp Duisburg'daki geceye katılan Karadenizliler neşeli saatler geçirdi.
Kemençe çalındı, horon tepildi. Görüntüler Almanya'nın Duisburg kentindeki Karadenizliler Dayanışma ve Yardım Gecesi'nden. Karadenizlilerin Efendi Düğün Salonu'nda düzenlediği geceye Almanya'nın çeşitli kentlerinden Duisburg'a gelen yaklaşık bin kişi katıldı.
Söyleyelim daha güzel.
Karadenizliler gecenin ilerleyen saatlerine kadar pistten inmediler ve doyasıya eğlendiler. Trabzon'da yardıma muhtaç öğrencilere destek sağlamak için düzenlenen gecede derneğe gelir sağlamak için bir kemençe açık artırmayla satıldı.
Kemençeyi açık artırmada sahibine vereceğiz. Benim bir sloganım
üç yüz elli euroya alıcı bulan kemençe Orhan Çakıcı tarafından satın alındı. Çakıcı kemençeyi sanatçı Sinan Yılmaz'a hediye etti.
Bunu eve götüreceğim. Hamsiköy Derneği'ne, derneğin en güzel yerinde.
Hamsiköy Kız Folklor ekibinin gecede yaptığı gösteri ise ilgiyle izlendi.
Helsingör.